Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Binance Türkiye'de seviye 2 kimlik doğrulama hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Binance Türkiye seviye 2 doğrulama işlemi fotoğraf ile doğrulama adımıdır. Bu adımda yüz tanıma adımları takip edilir. Binance üyeliğinizin hemen ardından birinci seviye doğrulama kısmını sorunsuz şekilde yaptıktan sonra seviye 2 doğrulama adımlarında ekranı yüzünüzü tutarak da fotoğrafınızı çekmeniz gerekiyor. Bu işlemi gün içerisinde 10 kez yapma hakkınız bulunuyor. İşlemi 15 dakika içerisinde tamamlamanız gerekiyor. Eğer fotoğrafınızı kadrajda tek başınıza olacak şekilde düzgün bir şekilde yaparsanız seviye 2 kimlik doğrulama hatası da almamış olursunuz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.